Hiçbir şey yok. Boşa girme.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Orada araba mı bu? Ha o şey var mı tam?
Ben bıraktım onu ben.
He.
Ben bıraktım.
Ne aldın ki?
Motor.
Hı, tamam. Motor geliyor.
Durdu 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 durdu.
Önümüzde adam var.
Durdu mu?
Çukurda duruyorum.
Nerede durdu abi? Yön versene Elif. Nerede durdu? Adam nerede?
Önümüzdeler, tam tam önümüz.
Düştü. Kilini çeksene onun arabadan. Düştü. Araba gidiyor mu?
Gitti ya. Ara, araç nereye gitti ya?
Gitti mi? Nerede? Gökhan abi nerede? Evet, attığın yerde. Helal. Nerede adam? Güzel.
Bu taşın arkasında dikkat et.
Tamam. İnmiş olabilir mi sağ aşağıya?
Orada taşın arkasında, hala taşın arkasında.
Tamam. Gökhan abi sağ tepede adam durmuş, haberin olsun araba.
Tamam.
Ee, karşı tepede Fener'in orada şey var. Adam var.
Yakın mı abi? Helal.
Paraşütle indi, paraşütle indi.
Dynem var mı?
Vardır.
Ne yapıyor? Kafama
Kayalarda mı biri var ya? Kayalar varmış.
Kafama atıyor.
Yedi biraz.
Bize geliyor, bize geliyor.
Bize mi geliyor bu?
Size gelmiyor. Geçti size. Gitti.
Alanın tam ortasında.
Of, yerimize bak.
Alanın var ya tam ortasındayız biliyor musun?
Yerimize bak.
Böyle bir şey yok.
Bunlar tepemize dolanıyor burada.
Buru, bir şey söyleyeyim mi artık? Sağlı sollu burayı koruruz ha.
Aynen.
Geliyor geliyor, araba geliyor.
Çok güzel yedi. Çok güzel yedi bir tanesi.
Kafa attı. Bomba attım.
Oradan çıktılar.
Düştü biri.
Sağ, sağ,
Düştü biri.
Şu evdeler.
sağı koru.
Düştü, bir tane daha düştü abi.
Koşuyorum ya. O arkanızdan şey geliyor.
Düştü, bir tane daha düştü.
Tank, tank da arka tepenize çıktı.
Çok güzel. Üç asist oldu.
Yeah. Good job.
Cam. Bir tane daha var abi.
Hmm.
Geliyor. Yürüyor.
Ben miyim o acaba?
Sen değilsin. Molotof atıyor.
Sağımızda.
Molotof, molotof, molotof.
Molotov atıyor.
Yandım.
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Yandım, yandım, yandım.
Nerede bu ya? Buranın içinde değil. Arka tepenize şey çıktı bu arada. Haberiniz olsun.
Arka duvarda ya.
Tank.
Sana yakın yerde bir olması lazım.
Yok kimse ya.
Yürüyor.
Ben yürüyorum ama.
Sen değilsin, sen değilsin. Geldi. Emin abi canı bir. Ha görme. Akıncı abi seni oradan atıyor birisi. Sen mi attın acaba bilmiyorum ama. Bir araba daha geliyor, kafa geliyor diyor. Durdu galiba.
Geldi geldi geldi.
Geldi galiba aynen. Durum ne?
Harika oldu. Kit basıyorum. Bitti değil mi orası?
Hayır, kulübede var. Kulübe, orası bitti galiba da kulübede birisi var.
Bu kulübe mi?
Hurensöhne.
Bye bye, good job.
Halt's Maul, du Spastenkind.
Sen mi attın bombayı abi?
Ben içeri atıyorum. Kulübe boş. Ay korkuttu.
Beni niye vuruyorsun?
<laughs> Başka biri sandım ya. Evet. Her yeri sisleyen kim
Kit al, kit verin, kit.
Birisi,
Bütün kitleri
ya?
birisi sisliyor, birisi sisliyor.
almışlar ya. Hayır, kit ver, kit kitlerin hepsini aldım.
Almadım ki, bir tane aldım.
Ben de hiç yok.
Aynen geliyor, bana doğru geliyor. Kulübenin arkasına geldi, dolaşıyor. Zehre girdi galiba. Girmemiş de olabilir.
Girmiş.
Geldi.
Ulan yine asist aldım ya.
Havası nasıl? Bombası var mı?
<laughs> Tam vuruyordum, şeyin arkasına geçti. Şu an arkamız çok kritik. Allah kahretmesin.
Abi.
Hadi be, gözükmüyor ki adam.
C dört attım ama. Attım ama. Beni öldürmeye gel. <laughs> Allah'ım.
Bekle az sabret.
Ölmek istemiyorum.
Aa öldün.
Ölmek istemiyorum.
Sağdan çıkıyorlar, sağdan çıkıyorlar.
Belki bir şey olmaz. Yazıklar olsun. Hiç penceresi yok buranın.
Gökhan abi sol taraf kontrol etmen lazım.
Çok kötü oldu.
Sağlı sollu gelin bence. Önünde ya Gökhan abi.
Bir şey atıyor. Ay!
İki kişi. Geri geri çık. Onun çıkmasını bekle. Sakin ol. Arkanda tam Gökhan abi. Bir, ay.
Üçüncü mü?
Ee, diğeri nerede? Allah aşkına.
Aa, adam nerede bekliyor? Bizi vurmamış.
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
İşte bunu bekliyordu.
Vallahi mükemmel adam.
Beş. Lan ağzıma soktu.
Abi altında, altında adam. Altında adam Gökhan abi.
Altındakine vurdum biraz.
Düştü biri. Nereden atıyor? Ha, bitirme, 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 bitirmesin.
Yahu neredesin ya?
Nerede? Bitiriyor mu?
Ya camda mı?
Bilmiyorum herhalde.
Nerede olduğunu anlamadım ki. O kadar kötü.
Elif kaldırabiliyor mu Elif?
Bana smoke altındaki kapıyı aç. Altındaki kapıyı aç. Kapıyı, başka bir şey değil.
İçeri girdi. Geri çattaymış.
Hayır ya. Uf.
Ya ben de bitireceğim adamını. Bu kadar bitirmedim adamını.
Ben dalıyorum. Ben, ben çok sinir oldum. Çatıda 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 kulübenin çatısında.
Nerede bu ya? Aç.
Al.
Ah be. Adamını bitirmedim hani sırf bitirmesin diye.
Buraya geliyor sanki.
Aynen.
Durdu durdu.
Ne yap?
Aykut yanında. Dibinde. Çok güzel.
Oo. Helal.
Biri arkasından geliyor. Arkasından geliyor sana doğru. Tepede.
Gördüm, duydum.
Bir tane daha var. Dibinde dibinde sağında.
Oo. Arkan.
İki tane yedi. Üç tane yedi.
Bir şey oluyor orada. Geri kaçtım.
Ya ne oluyor cidden?
Ayrı takım.
Şurada birisi var.
Oy. Tamam, ben bırakıyorum bu işi.
Bitti mi hepsi?
Hayır hayır, var orada var.
Bilmiyorum, orada biri daha vardı ama.
Biri soldan koşuyordu, biri biri buradan koştu.
Soldakini yok ettim. Soldaki şu an diyor ki ben neredeyim?
Hangisi düştü? Tepede mi düştü herif?
Düştü. Evet, o düştü. Aldım onu.
Aldın mı? Tamam. Hadi be.
Düştüm. Ben alabilir miyim hemen?
Ben uzağım da.
Aldı aldı aldı.
Gökhan abi koşsana bana.
Dur bir dakika bir dakika.
Bir dakika deme, koş bana.
Öldü mü? Seni düşen mi öldü herif?
Gerek. Evet.
Evet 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 kırk yedi saniye.
Tamam. Şu D B S'i bırakayım artık ya. Bu ne abi?
Gel gel aşağı gel biraz.
Kime yardım etsek? Burada bir şey gördüm. Koşuyor koşuyor koşuyor.
Nerede?
yedi. yirmide sola doğru koşuyordu.
Çaldı Gökhan abi.
Yok, vurdum zaten ya.
He. Eve, eve doğru iniyorum ya yavaş yavaş.
Yininin evler boş. Çünkü orada bayağı kişi var. Biz üç kişiyiz.
Gökhan abi mükemmel bir yerdesin.
Altı.
Sen zehir dibinde biri var da.
Sağdan, sağdan kaçırmazsın bizi değil mi?
Koştu mu lan o? Yok koşma.
Bunlar üç mü?
Lan nasıl? İki.
Helal abi.
Düştü mü? Son bir adam.
Bir nakları var. Nakları var bir tane. O da arkadaşını kaldırıyor. yedi. Aykut bitirdi.
Tamam.
Helal.
Helal olsun.
Al sana altın kaplama Groza. <laughs>
Güzel ya.
Aynen.